Nabız atmazsa ne olur? Kalp durur. 3 ile 5 dakika içinde kalbin durması ve kalp masajının yapılmaması sebebiyle kalp durur. Kalbin durduğunu nereden anlarız dersek göz bebeklerimiz büyür, nabız atmaz. Göz bebeklerimiz büyük, yüzde yapışkan soğuk bir cilt olması ve aynı zamanda nabızın atmaması bize hemen derhal 3 ile 5 dakika içinde kalp masajı yapmamız gerektiğini. Kalp masajı yapılacak yer şuradaki göğüs kafesimizdir. Şurada gırtlak boşluğumuz ve mide boşluğumuzun arasındaki nokta bölgeyi 3'e bölerek sol 1/3'lük alt uç noktada kalp masajı yapılır. Kalp masajı yapılan kişi kalbi duran bir kimseye 3 ile 5 dakika içinde yapılacak işlemdir. Çalışan kalbe kalp masajı yapılmaz. En büyük tehlikesi kalbi durdurmaktır. Sırt üstü sert zemine yatırılır. Bir elin ayası vücuda temas etmemek şartıyla kalp masajı yapılacak göğüs kafesine bastırılarak burada 5-7 santim aşağı esneyecek şekilde dakikada 100 bası yapılarak kalbi çalıştırmaya çalışılır. Kalp çalışana kadar kalp masajı yapmak en doğru yöntemdir. Bebeklere ve çocuklara yapılacak kalp noktası yine aynı yer ama orta ve yüzük parmakla yine 3 ile 5 santim aşağı inecek şekilde. Bu bazı rakamsal konular değişebiliyor kitaplarımıza göre. 1-1,5 santim de deniliyor. 3 ile 4, 3 ile 5 de denilebiliyor. Basacak şekilde. Göğüs kemiği 5-7 santim esneyecek şekilde kalp basısı yapılması lazım. Kalp basısı yapılırken göğüs kemiği kaburgalar evet esneme sonucunda kırılabilir. Ama bunun kalp çalışana kadar yapılacağı için çok fazla bir tehlikesi yoktur. Amacımız burada hayata geri döndürmek olduğundan dolayı kazazedeye yapılacak işlemimiz budur. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının tekniğinde hastanın kendisinin güvenliğinden emin olmak zorundayız. Omuzlara dokunup iyi misin diye onun bilincini kontrol edeceğiz. 112'yi aratacağız. İlla kendimiz olmak şart değil, etrafımızdaki insanlardan da bağırarak işte yardım edin, işte 112'yi arayın gibi bir yardım isteyebiliyoruz, talebimiz oluyor. Sırt üstü sert zemine yatıracağız. Yanına diz çökeceğiz. Boynunda ve göğsünü sıkan giysiler varsa bunları çıkartıyoruz. Ağzının içini kontrol ediyoruz. Herhangi bir yabancı cisim varsa bunun bir dışarı çıkartmasına sebep yardımcı oluyoruz. Hava yolunu açmak için bir elinle alnına basıp diğer elindeki parmağıyla çene kemiğinin üzerine yerleştiriyoruz.
Çene kemiği uzun kenarı ve yere dik gelecek şekilde alnından bastırılarak çeneden kaldırarak baş geriye itiliyor. Hasta baş geri, çene yukarı pozisyonu verdik. 10 saniye ile kontrol ettik. Göğüs kafesindeki solunum hareketlerini kontrol altına aldık. Kulağını hastanın ağzına yaklaştırarak dinledik. Solunum sayısı, solunum, yaralının solunumu yoksa, çevrede başka kimse yok ve ilk yardımcı yalnız ve tek başına ise 112'yi aradı. Kalp basısı uyguladı. Tek başınaysam kalp masajı ve suni solunum birlikte yapacaksam 30 kere kalp masajı, 2 kere suni solunum yaparım ama bunu 5 tur uygulamak zorundayım. 30 kalp basısı 5 suni solunum şeklinde kazazedenin hem kalbi çalışana hem de nefes alana kadar bu işlemi devam etmek zorunda olduğumu unutmamam lazım. Eğer tek başıma olay yerindeysem, yanımda herhangi bir yardımcı yoksa hem kalp masajı hem suni solunum yapacaksam 30 kalp masajı, 2 suni solunum, hasta soluyana kadar ve aynı şekilde kalp çalışana kadar bu işlemi 5 tur devam ediyorum. Sağlık ekibi bana gelene kadar. Çocuklarda aynı şekilde yine kalp masajı 1 ile 18 yaş arasındaki temel yaşam desteğinde yine aynı şekilde işlem yapılmaya başlanıyor. Çocuklarda solunum yoksa çocuklarda alnın üzerine konulan bir elin baş ve işaret parmağı kullanarak çocuğun burnunu kapatıyoruz. Çeneyi yukarı kaldırıyoruz. <clears throat> Ağzının içine olacak şekilde yerleştirilir ama az hava sık aralıklarla vermek zorundayız. Çünkü çocukların kalp masajı da solunum sayısı da yetişkinlere göre her zaman fazladır. Az hava sık aralıklarla verilmesi şartıyla <clears throat> bu işlemi uygulamak zorundayız arkadaşlar. 30 kalp masajı, 2 suni solunum yaptırıyoruz. 30'a 2 yine aynı şekilde göğüs kemiği 5 santim aşağı inecek şekilde kalp masajı yapıyoruz. 30 kalp basısını uyguluyoruz. Bu işlemin hızını dakikada 100 bası yapacak şekilde çocuklara da aynı işlemi devam etmek zorunda olduğumuzu unutmayalım. Bebeklere yapılacak <clears throat> temel yaşam desteğinde kalp masajı ve yine suni solunumla geldiğimizde bebeğin güvenliğinden önce emin olduk. Bebeğin bilincinin kontrol etmek için ayak tabanına vurulur. Hatta şöyle ufak bir iğne batırılır. Ayağını topluyorsa karnına doğru bilinci yerindedir. Ama herhangi bir uyarı vermiyorsa bilinci yerinde olmadığını anlarız. Burada yine aynı şekilde aynı noktaya kalp masajı yapacağız. Bebeğin solunum yapıp yapmadığını bak dinle hisset yöntemiyle kontrol ettik. Göğüs kafesinde solunum hareketlerine baktık. Eğilip kulağımızı bebeğin ağzına yaklaştırdık. Solunumu dinledik. Bir el ile diğer elle göğüs kemiğini hafifçe yerleştiririz.
Bebeğin göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar 1 saniye süreli 2 solunum veriyoruz. Havanın geriye çıkması için zaman verdik. Kalp basısı uygulamak için bebeğin iki göğüs, yani göğüs başlarına arasına ortasına gelecek şekilde göğüs merkezi belirledik. Bir elin orta ve yüzük parmağını bebeğin göğüs kafesine yerleştirdik. Göğüs kemiği 4 santim inecek şekilde, yani 1/3'te 1'i, 1/3'ü inecek şekilde 30 kalp masajı yaptık. Ama bu işlemin hızı dakikada 100 bası olacak şekilde bu işleme dikkat ettik. Solunum sistemi dediğimiz zaman solunum yolu akciğer ve akciğer nerededir diye sorulabiliyor. Göğüs kafesimizdedir. Sağ ve sol iki lob halindedir. Solunum dediğimiz zaman bir kişinin solunumu neden durur? Uzun süre kapalı bir garajın içinde egzoz gazına maruz kalarak solunum durabilir. Herhangi bir sebeple bilinç kaybı sebebiyle dilin gevşeyerek soluk borusu üzerine düşmesi de solunumu durdurabilir. Yediğimiz içtiğimiz herhangi bir yabancı cismin soluk borusuna kaçması solunumumuzu durdurabilir. Böyle bir durumda solunum durmasında nefes alamayız. Nefes alamamanın en belirgin özelliği dudak çevresinde ve morarmayla karşımıza gelir. Nefes alamadığımızın belirtisidir. Bunda tam tıkanıklık, yarım tıkanıklık dediğimiz olaydır. Eğer tam tıkanma varsa iki eliyle boğazına götürmüş nefes alamadığının belirtisi olarak morarma şeklinde karşımıza gelir. Kısmi tıkanmada öksürür. Nefes alabiliyor, konuşabilir. Bu durumda hastaya dokunulmaz, öksürmesi sağlanır. Hatta şöyle bir masaya yatırılarak ağzı aşağı gelecek şekilde öksürmesine teşvik edilir. Solunumu duran bir kazazedeye herhangi bir yabancı cisim kaçtıysa soluk yoluna, bundan dolayı solunumu durduysa Heimlich yöntemi uygulanır. Heimlich yönteminde kazazedenin arka tarafına ilk yardımcı geçer. Baş parmağıyla mide boşluğunun üstüne baskıyı, göbeğinin üst kısmına baskıyı yapar. Sırttan silkelerek kendine doğru çekip yukarıya doğru vererek kazazedenin ağzındaki yabancı cismin dışarı çıkmasına yardımcı olur. Soluk yolunu açabilmek için. Ama eğer solunum yolun dilin gevşeyerek soluk borusuna düşmesiyle olduysa bu durumda da öncelikle bir ağız içi gözlemlenir. Ağzın içindeki bir bez ya da herhangi bir dilin dışarı çıkartılması sağlanır. Solunumu duran bir kimseye dışarıdan hava takviye edilir. Solunum durması sebebiyle solunumu duran bir kimseye dışarıdan hava takviye etme işleminin adına suni solunum denir.
Bunun da süresi en kısa zaman dilimi olarak 3 ile 5 dakika olarak bildirilir. Solunumu duran bir kimsenin nefes almadığını göğüs hareketlerinin olmamasından anlarız. Nefes almadığını bak dinle yöntemi ve hisset yöntemiyle takibe alırız. Bak dinle hisset yöntemiyle solunumu duran bir kimseye dışarıdan hava takviye ederek ağızdan ağza suni solunum yapmak zorundayız. Solunum duran bir kimseye sırt üstü yatırırız. Eğer boyun omurlarında herhangi bir sıkıntı yoksa, bir tehlike yoksa baş geri, çene yukarı pozisyonu verilerek ağızdan ağza suni solunum sağlanır. Suni solunum yapılırken baş geri itilir, burun delikleri tıkanır ve ağızdan ağza suni solunum sağlanır. Suni solunum yapılırken ağza bir maske ya da herhangi bir bez ve tülbent tarzındaki malzeme kapatılır. Ağızdan ağza suni solunumu göğüs hareketleri olana kadar ve göğüs yükselene kadar suni solunuma devam edilir. Yetişkin bir insanın dakikada solunum sayısı 12 ile 20'dir. Çocukların 16 ve 22, bebeklerde 18 ile 24 arasındadır. Solunum sıklığına baktık, solunumu değerlendirdik, solunum sıklığına baktık, solunum aralığının eşitliğine baktık, solunumun derinliğine baktık ve kazazedenin solunumunu kendi kendine soluyana kadar işleme devam etmek zorunda olduğumuzu da unutmayacağız arkadaşlar. Solunumla ilgili olan kısım da bu. Sindirim sistemimiz yine ağızdan alınan besinlerin öğütülerek sindirilmesi, kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağıtılmasını sağlar. Baktığımız zaman sindirim sistemi dediğimiz zaman ağızda başladı, dil ve dişlerle başladı, yemek borusuyla aşağıya indi ve geldik buraya. Buraya geldiğimiz zaman şöyle baktığımız zaman pankreasımız görünüyor. Mide aynı şekilde burada, bağırsaklarımız, bunlar da sindirim sistemi görevi içinde görevini yapan organlarımızdır. Karın bölgesi organlarıdır. Aynı zamanda sindirim sistemi. Ve sinir sistemine geldiğimiz zaman bilinç, algılama, düşünme, hareketlerin uyumu, dengesi, solunum ve dolaşımı sağlaması sinir sisteminin görevidir. Kafatasımızın içinde beyin, beyincik ve aynı zamanda omurilik ve omurilik soğanı. Sinir sistemi ve ense kökümüzün ortasından kuyruk sokumuza kadar omurların içinden giden tüm vücut bölgemize beyinden gelen uyarıları veren sistemdir. En büyük tehlikesi bir kaza anında yanlış bir müdahale yapılması sonucunda en büyük tehlikesi felçtir. Trafik kazalarında en çok meydana gelen bulgu dolaşım sisteminin yetersizliğidir. Vücut ısısı düşer, şoka girer kazazede. Şok pozisyonu dediğimiz zaman sırt üstü yatırıp ayaklarını yukarı 30 santim kaldırarak üzerine örtüp başı yana çevirip çeneyi yukarı kaldırarak şok pozisyonu da almak en önemli yapılacak işlemlerden bir tanesidir arkadaşlar.
Kanamalarda ilk yapılacak olan işlemlerde de vücudumuzun 1/3'ü kanla kaplıdır. Bunun %20'si dışarı aktığı takdirde bu dış bir kanamadır. Dış kanama sonucunda hayat tehlikeye girer ve dolaşım sistemi de bu durumda tehlikeye giriyor demektir. Önemli olan kanamalarda kanamanın şekli atar damar, toplar damar ya da kılcal damar olmasına dikkat edilmelidir. Atar damar kanaması açık kırmızıdır, fışkırır tarzda akar, kesik kesiktir, sürekliliği vardır ve tehlikeli bir kanama türüdür. En tehlikeli kanamadır her şeyden önce. Toplar damar kanaması koyu kırmızı renktedir ve sızıntı şeklinde akar, pis kan olduğunun göstergesidir. Kılcal damarlarda atar damarlara bağlı olarak gelişen en ince ama hayati tehlikesi olmayan kanama türüdür. Kanamaları durdurma yöntemimiz vardır. Çünkü kanamalara karşı önlem alınmazsa kazazede önce şok sonra komaya girebilir. Çünkü böyle durumda ilk yapılacak işlem kanamayı durdurma yöntemidir. Kanama durdurma yöntemlerinde de baş bölgesinde şakaklarımızın ön kısmına basınç uygulayarak basınç uygulama noktalarımız vardır. Omuz boyun bölgesinde arka kısım, köprücük iç kısmına, kollarda koltuk altlarına, bacaklarda da kasıklara basınç uygulayarak geçici kanamayı durdurabiliriz. Kanamalarda her zaman kanayan bölge kalp seviyesinin üstüne alınmalıdır. Sadece yılan ya da akrep sokması durumunda alınacak ilk yardım önleminde kesilen o sokulan bölge kalp seviyesinin altına alınarak kanamanın akışı sağlanır. Ama diğer yaralanma ve kanama çeşitlerinde her zaman kalp seviyesinin üstüne alınmalı. Turnike uygulaması var. Turnike 5-7 santim genişliğinde elastik bir malzemeyle yapılan, kollarda dirsekle omuz arasında, bacaklarda da dizimiz ve kalçamız arasında geçici olarak kanamayı durdurma yöntemidir. Elastik malzemedir. Bulunamadığı takdirde bir sargı bezi ya da herhangi bir şekilde bir çorap, bir mendil, bir kravat türündeki malzemeyle olur ama kesinlikle tel, sicim, kablo tarzındaki sert malzemelerden olmaz. Uygun ideal saati 1 saattir. Uzuv kaybı söz konusu ise eğer tedbir önlemse 2 saate kadar da uzuv kaybı durumunda kanamalarda turnike tutulabilir. Uzuv kaybı eğer söz konusuysa 15-20 dakikada bir 5-10 saniye gevşetmek şartıyla ve kazanın olduğu olay yerinden öncelikle gitmesi gerekli olan kazazede grupları olduğu için mutlaka gelecek olan Hızır Acil ekiplerine yani 112 Çalışanlarına T harfi yazılarak turnike uygulandığı ve saati de yanına yazılarak bildirilmesi gerekiyor. Çünkü turnike uygulanan kişi bir saat içinde sağlık kuruluşuna gönderilmeli. Kopan uzuv temiz bir beze sarılarak, sargı bezine sarılarak bir torbanın içine konulur. Buz bolu bir kaba tekrar yerleştirilerek sağlık kuruluşuna kazazedeyle sevk edilebilmesi de alınacak bir ilk yardım önlemidir. 15-20 dakikada 5-10 saniye gevşetmek şartı ile denilir ama yeni bilgilerde bunların uygun olmadığını, çünkü bunu yapacak olan ilk yardımcıların herhangi bir tıbbi bilgisinin olmadığını, teknik bilgiye sahip olmadığını, fazla gevşeterek kan kaybına, çok sıkarak da kangrene sebep olacağından dolayı bu bilginin çok fazla doğru olmadığı da söylenmektedir bazı bilen kişiler tarafından diyelim ama yine de arada bir geçiş sağlayalım. Hani görürlerse de arkadaşlarımız neden söylemediniz diye bizi uyarmasınlar. İç kanamalarda baktığımız zaman iç kanamalarda eğer baş bölgesindeki bir darbe sonucunda bir kanama söz konusuysa ya da baş yaralanması söz konusuysa göz bebeklerimizin büyüklüğünde küçüklüğünde farklılık olur. Kulaktan sıvı şeklinde eğer bir kan geliyorsa baş yaralanmaları sonucunda kan akan kulağı alta bırakıyoruz ama kanamayı engellemiyoruz. Kanın akışı engel olmadan, tampon yapmadan kazazedeyi sağlık kuruluşuna gönderiyoruz. Eğer baş yaralanması sebebiyle burundan ve bir beyin kanaması şüphesi varsa baş yaralanmalarda baş soğuk, vücut sıcak tutulur. Şoka karşı tedbir ve önlem alınarak kazazede sağlık kuruluşuna sevk edilmelidir. Burun kanamalarında da ense kökü soğuk uygulama yapılır. Buz tutulabilir, konulur. Burun kökü, burun kanatları sıkıştırılır, eli yüzü yıkanır ama kesinlikle kazazedenin burun delikleri tıkandıktan sonra oturtulur. Oturtulur, kazazedenin burun kanamasında kanın akması sağlanır. Kesinlikle burun kanamalarında başı geriye itmek ve burun deliklerini tıkamak en büyük tehlikedir. Kesinlikle bu yapılmaz. Buna da dikkat etmek zorundayız arkadaşlar. Burundan gelen sıvı şeklindeki bir akıntı, bu yine bir baş yaralanmasının belirtisidir. Göz bebeklerinin biri büyük biri küçük farklılık varsa, burundan sıvı şeklinde bir şey varsa, akışkanlık varsa baş yaralanması olduğunu, ağızdan gelen köpüklü bir kanama akciğer yaralanması olduğunu, karın duvarında, karın boşluğunda sertlik ve taş gibi bir belirti varsa, bu da aynı zamanda İçerideki karaciğer ya da dalağımızda bir yaralanma olması ve akması gerekli olan kanın karın boşluğuna aktığının belirtisi ve bir iç kanama geçirdiğimizin sebebidir. Ve eğer iç kanamalara karşı da önlem almazsak kazazede şoka girer. Şokun nedeni kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan tansiyon düşüklüğüyle seyreden akut dolaşım sistemi yetersizliğidir. Bu yüzden kazazede sırt üstü yatırılır, ayaklar yukarıya kaldırılır 30 santim, üzeri örtülür şoka karşı önlem almak için çenede göğüsten uzaklaştırılır ve kazazedenin şoka girmesine karşı önlemi alınmış olur. Nedenlerine göre 4 çeşit şok vardır. Kardiyojenik şok vardır, kalp kökenli gelir. Hipovolemik şok vardır, sıvı eksikliği, yani susuz kalma sonucunda da bir kazazede girebilir. Zehirlenme ile ilgili olabilir ya da alerjik bir şoka giriş olabilir. Ama bizim trafik ile ilgili olan bölümde de daha çok korku şoku deriz biz ona. Vücut ısısında düşmedir, şoka girer kazazede. Uyarılara cevap verir ama böyle bir rengi beyazlamıştır, böyle gözleri donuklaşmıştır. Bazen deriz ki kazazede sürücü adaylarında sınav şokuna girer, işte korku şokuna girer gibi. Buradaki en belirgin özellik de yine dediğimiz gibi korku şokudur.